Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Evet, Ramazan ayının bugün ilk günü. Yani bu sabah inanan insanlar dünyanın her yanında sahura kalktılar. Bir şeyler yediler ve niyetlendiler. Niyet, insan hayatının en önemli unsurlarından, temel unsurlarından birisidir. Niyetlenmek güzeldir. Niyetlenmezsenizin, bize çocukluğumuzda öyle derlerdi. Niyetlenmezseniz orucunuz kabul olmaz derlerdi. Önce en son suyumuzu içerdik kahvaltımızdan, sahurda yediğimiz yemekten sonra ve ondan sonra da niyet ettim, niyet ettim Allah rızası için bugünkü orucumuzu tutmaya derdik. Çok uzun yıllar oruç tuttum canlarım. Sonra, sonra tutmadım. Tutmuyorum şimdi. Hacı anneciğim 92 yaşına geldi, neredeyse 91 yaşında. Namazını kılıyor ama dedim ki anneciğim bu sene oruç tutma. Seni ellerinden, o güzel gözlerinden öperim. Bu sene oruç tutma canım anneciğim dedim. Bir şey demedi. Tutmam da demedi. <laughs> Tutacağım da demedi. Bilmiyorum. Sorarsam tabii ki yalan söylemez. Sadece cevap vermedi. Ben de sormamaya niyetlendim ama umarım dikkatli olacaktır. Yok, sağlığı yerinde gerçi. Evet, maşallah. Bütün verileri harikulade güzel. Allah daha da güzel olmasını nasip etsin. Canım anneciğim oruç tutarsa da Allah tabii ki kabul etsin. Evet, bir kez daha İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. İnanmak güzeldir be. Bakınız, ciddi söylüyorum. İnanmak neden güzeldir biliyor musunuz? Bilmiyorsunuzdur çünkü. Bilmek ile inanmak arasında çok büyük fark vardır. Önemli olan inandığınız şeylerin size insanlığı telkin etmesi. Sizi doğru yola yönlendirmesi. Hiç kimseye kötülük yapmamanızı tavsiye etmesi. Çalmamanızı, insanların namuslarına, mallarına, mülklerine, canlarına tecavüz etmemenizi tavsiye eder. İnançlar. Bunlar bu açıdan güzel şeylerdir. Ama inançların en kötü yönü nedir? Bağnazlıktır. Çünkü inançlar cahil, sorgulamayan, akletmeyen insanları bilhassa bizim çağımızda, demokrasi çağında, az gelişmiş ülkelerde dinle uyutarak yönetirler. Haliyle çalarlar, çırparlar, her türlü hırsızlığı, pisliği yaparlar, küçücük çocukların ırzına geçerler. O cahil inançlı insanlar itiraz edemezler, sorgulayamazlar. Çünkü cahil bir insan için düşünmek zordur.
Ben konuşmalarımda çok sıklıkla diyorum ki benim yaptığım yorumların doğru olduğunu lütfen kabul etmeyin. Tartışın, düşünün, akledin. Siz de benim düşüncelerime karşı düşünceler üretin. Önemli olan düşünmek. Doğru düşünmek, yanlış düşünmek. Böyle bir şey yok. Düşüncenin yanlışı olmaz. Düşüncenin doğrusu da olmaz. Size göre doğru olan bir şey bana göre yanlıştır. İki futbol takımının maçında galip takımın kötü oynadığını, yenilen takımın daha iyi oynadığını söylemek bir görüş şeklidir, bir düşüncedir. Yanlış düşünüyorsun. Şöyle olsaydı bak şu takım senin takımın yenilmezdi diyemeyiz. O onu öyle görmüş, öyle düşünüyor. Kemal Kılıçdaroğlu Recep Tayyip Erdoğan'dan daha iyidir. Bu bir düşüncedir. Mutlak daha iyidir diye bir şey yok. Hayır, Recep Tayyip Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha iyidir. Nereden biliyoruz? Ama şu olabilir, en azından Recep Tayyip Erdoğan'ın başarısızlıklarını bildiğimiz için ve fakat Kemal Kılıçdaroğlu'nu Türkiye'yi yönetirken hiç görmediğimiz için buna da hukukta karine denir. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'dan daha başarılı olabileceğini söyleriz. Bu nedir? Bu ise kanaattir. Bu açıdan lütfen bakalım. İnanan insanları lütfen kırmayalım, incitmeyelim. Ya inanmış insan ya. Onların, o inanmış insanların yapmaları gereken şeyleri tabii ki söyleyelim. Ne diyelim? Yahu düşünün diyelim. İtiraz edin diyelim. Vergi ödüyorsunuz. Vergilerinizin nereye harcandığını takip edin diyelim. Bu ülkede siz de her birimiz kadar, hatta ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı kadar hisseye sahipsiniz. Biz hepimiz bu devletin, bu ülkenin hissedarlarıyız. Hepimizin eşit miktarda hissesi var. Böyle bakalım ve haliyle düşünelim, sorgulayalım, hesap soralım. Demokrasi. Neden demokrasi çok güzel? Halkın ülkeyi yönetmek için seçtiklerini, yani temsilcilerini sorgulayabildiği bir rejim olduğu için güzel. Dikta rejimleri neden kötü? Tek adam rejimleri neden kötü? Mesela şu anda olduğu gibi. Çünkü seçtiğiniz kişiyi denetleyemiyorsunuz, sorgulayamıyorsunuz. Seçtiğiniz kişi bütün bir devleti teslim alıyor. Ve ne yazık ki onun devleti teslim almasına sizin bizim ödediğimiz vergilerden maaş alan bürokratlar da yardımcı oluyorlar. Niçin?
Çok kötü. Çok kötü. Bakın, dönün bütün dinlere bakın. Tabii öncelikle de İslamiyet'e bakın. Hazreti Muhammed'in nasıl adalet aradığını göreceksiniz. Kötü bir şey değil. Adalet araması. Arabistan'ın en zengin hanımefendilerinden birinin eşi. Kendisinden 15 yaş büyük bir hanımefendiyle evlenmiş. Bir genç adam. 40 yaşında peygamber olmuş. Varlıklı, hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ama ezilenlerin yanında, ama kölelerin yanında. Bunun neresi kötü? Efendim onu Allah tayin etti de etmedi de falan. Bunlar ayrı konular. İnananlarla bunu tartışamazsınız. Onlar ona inanıyor. İnanmayanlar, onlar inanmayanlar da inanmıyor. Zaten Hazreti Muhammed de bunu bildiği için deyin ki vahiy gelmedi. Hazreti Muhammed Kur'an'ı kendi yazdı. Kafirun suresi. Ne siz benim inandığıma inanırsınız, ne ben sizin taptıklarınıza taparım. Sizin dininiz size, benim dinim bana demiş ya. Bu ne kadar güzel bir şey. Günümüzde ve tabii ki ondan sonra Muaviye'den itibaren Muaviye ve oğlu Yezid'le birlikte artık İslamiyet çileden çıkmaya başlamış. İslamiyet egemenlerin dini olmuş. Babadan evlada geçen bir rejim haline getirilmiş. Evet, ama onların günahlarını bugünkü gerçekten inanan samimi Müslümanlara yükleyemeyiz. Bir kez daha tüm İslam aleminin Ramazan ayını, bu mübarek ayı kutluyorum. Allah'tan oruç tutanların hepsine güç vermelerini niyaz ediyorum canlarım. Evet. Sen oruç tutuyor musun diye soracaksınız. Hayır, ben oruç tutmuyorum. Ben namaz da kılmıyorum. Ben belki 40 yıldır, belki 45 yıldır cuma namazına da gitmiyorum. Bayram namazına da gitmiyorum. Neden gitmediğimi anlattım. Onlar ayrı. Ama hiç bugüne kadar kimseye neden namaza gidiyorsun demedim. Bana ne ya? Allah Allah. Bana da benim anneciğim beni ne zaman görse, ne zaman gitsem mesela bayramda, oğlum yarın bayram namazına gidecek misin diye 3 defa söyler. 3 defa söyler. Dördüncüyü hiç hatırlamıyorum. Neden? Öyleymiş. Öyle öyle öğrenmiş o. Evlatlarınıza, eşinize dini vecibelerini 3 defa hatırlatın, baskı yapmayın denmiş. Ya. Değil mi canlarım? Evet. Şimdi gelelim güncele. Güncele geçmeden önce zaten çok uzun uzun anlatmayacağım, uzun uzun konuşmayacağım. Canlarım, birincisi kötümserlikle iyimserlik arasındaki şu farkı lütfen artık milletçe kabul edelim. Kötümserlerle kavgam yok. Bana ne ya? Adam iyimser değildir.
İyimserliği hayalci görüyordur. Romantik buluyordur. Olabilir. O da onun tarzıdır. Ama kötümserliğin de bir hastalık olmadığını kabul edelim. Öyle diyor kimseleri. Ya kimileri duyuyorum. Ya o hasta ya. Neden? Çok kötümser. Olabilir. Kötümserlik bir hastalık değildir. Kötümserlik bazı insanların huy dediğimiz, tabiat dediğimiz şeylerindendir. Değerlerinden biridir. Bazı insanlar geleceğe bakarken çok da olumlu şeyler görmezler. Hatta olumlu hareketleri gördüklerinde bile şüphe ederler. Bu böyle ama olmaz. Mesela bakınız, Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanacağı ihtimali Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimi kazanacağı ihtimalinden çok fazla değil mi? Çok yüksek. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verecekleri halde halen kazanamaz ya. Ya da bana dede ya. Ya bu Erdoğan oy çalar diyorlar ya. Yok hayır. Yine Erdoğan kazanır. Bir dakika. Sakın ha. Sakın ha. Eğer bana biraz sevginiz, biraz saygınız varsa hepinizden istirhamım şu. Bu tür düşünceleri kafanızdan atın. Hayır efendim, ne ilgisi var ya? Neden yahu? Kimisi diyor ki ya ben kötü düşüneyim, iyi çıkarsa sevinirim. Ya kardeşim, iyi çıkıncaya kadar niye bekliyorsun? Aksine kötü çıkarsa üzül, üzül. Sonra da geçti de önüne bak. Bu benim düşüncem. Ben böyle düşünüyorum. Muhsin Ertuğrul kötümserlik için kanser hastalığından beterdir demişti. İnanın aslında böyle. Ama yine de kötümser insanlara hakaret edecek halim yok. Onları uyaracağım, geçeceğim canlarım. Bir Çin atasözü de şöyle söylemişti. İyimser insan her felakette bir fırsat arar ve bulur. Kötümser insan ise her fırsattan bir felaket doğacağına inandırmıştır kendisini. Ben iyimserim. Bizler çoğumuz iyimseriz. Hepimiz değiliz. Çoğumuz iyimseriz. İyimser olmayanlara da tavsiyem elbette iyimser olmaları. Bakınız şu günlerde hepimizin önünde olağanüstü büyük bir fırsat var. Ciddi bütün kamuoyu şirketleri yapılacak seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun kesinlikle ilk turda kazanacağını söylüyor ki daha henüz HDP'nin seçmenlerini serbest bıraktığını bilmiyorduk. Yani aday çıkarmayacağını bilmiyorduk. O nedenle de Mehmet Ali Kulat'ın da dediği gibi %7-8 oranında bir kararsız vardı ya da çekinser vardı. Şimdi artık herkes serbest, herkes özgür. Demek ki yeni yapılacak bir kamuoyu araştırmasında Kemal Kılıçdaroğlu %54-55 gibi çıkarken Recep Tayyip Erdoğan da %40'larda 42'lerde çıkacak büyük ihtimalle. Belki daha az çıkacak. Bu nedenle enseyi karartmayın diyorum. Muharrem İnce aday oldu. Olursa olsun. Ne yapalım? Adamın hakkı.
Artık bundan sonra yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Muharrem İnce'nin de çok fazla üzerine gitmenin anlamı yok. Ben bu sana son mektubum dedim Korkusuz'da Muharrem'le ilgili uyarılarımı bıraktım. Bundan sonrası kendi vicdanına kalmış. Kaldı ki hele bir bekleyelim bakalım. Ben bu konuşmayı yaparken Muharrem İnce'nin imza sayısının kaç olduğunu bilmiyorum ama tahmin ediyorum dün 28 ise bugün 56 ya da belki de 60 bin olmuştur. Ondan sonra cuma, cumartesi, pazar, pazartesi 4 gün var. 4 günde de o 40 bini herhalde toplar ve büyük ihtimalle aday olur. Olmazsa da şundan eminim ki son günü yani 27 Mart günü AKP kendi teşkilatlarından ne kadar eksik varsa 15 bin 20 bin kişiyi gönderir. Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için gerekli 100 bin imzayı buldurur. Yapacak hiçbir şeyimiz yok canlarım. Ondan sonra biz tekrar yolumuza bakacağız. Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu seçimleri kaybetme ihtimali var mı? Seçimdir. Elbette kaybetme ihtimali vardır. Kaybederse oyları çalındığı için değil, Millet İttifakı'nın seçmenleri ya da Millet İttifakı'nın şu anda içinde görünen Truva atlarının olağanüstü yapacakları yanlışlar ya da hatta daha doğrusu kötülükler nedeniyle olacaktır. Ama ben bunu da hiç düşünmek istemiyorum, düşünmüyorum da. Çünkü benim kanaatimi biliyorsunuz. Yaklaşık en az 2 yıldır bu seçimlerde kimin kazanacağından daha çok kimin kazanmaması gerektiği oylanacak diyorum. Gördünüz değil mi? Biliyorsunuz. Nitekim HDP eş genel başkanları da açıklama yaparken oyunuzu Kemal Bey'e verin demedi. Oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'a vermeyin dedi bir bakıma. <laughs> Tek adamdan bıktık dediler. Tek adam olmayacak. Öbür tarafta Kemal Bey olursa tek adam rejimdir. Gerçekten bir demokratik, laik, sosyal hukuk devleti düzeni devam edecek. Enseyi karartmayın ben. Lütfen enseyi karartmayın. Moralinizi yüksek tutun. Sadece Türkiye için değil. Her zaman söylüyorum, her zaman söyleyeceğim. Bütün dünya ekonomisi düzelecek. Ben Fed'in faiz oranlarındaki bu abartılı artıştan vazgeçeceğini söylediğimde, değil mi? Beni eleştirenleriniz vardı içinizde. Hepiniz değil ama eleştirenler vardı. Olur mu dedi, daha da geçilecek. Bak göreceksin diyenler vardı. Ben size ne diyordum? Ya yapamazlar. Amerika Birleşik Devletleri 1929 krizini yaşamış bir devlettir. O krizin sebebi stagflasyondu, durgunluktu. Amerika'da ekonomi durgunluğa girmeye başlayınca ne oldu? Fed sadece 25 baz puan faiz arttırabildi. Ama bizim Merkez Bankası ne yaptı? Merkez Bankası sabit tuttu şimdilik. Merkez Bankası sabit de tutsa önemli değil, yükseltse de önemli değil, aşağıda indirse önemli değil. Aynı hastalıkta olduğu gibi. Hani hasta artık gidici, doktora demiş ki Hocam ben ne yiyeyim ne yemeyeyim? Ne yersen ye demiş doktor. <laughs> Bizim Merkez Bankası'nda o hesap. Düzelecek ama. Hepsi düzelecek. Ben Ali Babacan'ın ekonomiyi yöneteceğine inananlardanım ve emin olun sadece Ali Babacan'dan dolayı değil, İYİ Parti'de de CHP'de de mükemmel iktisatçılarımız var. Çok güzel günler göreceksiniz. Ben de göreceğim. Tabii ama sizler gençler bilhassa çok daha uzun süre çok güzel günler göreceksiniz. Yeter ki içinizde bazıları galiba Muharrem İnce'ye oy vereceğim diyorlarmış. Düşünsünler derim, vermeyin demem. Düşünün derim sadece. Ve bu hükümetin, bu iktidarın yaptığı, yapacağı her şeye tahammül edin canlarım. Hepinizi çok seviyorum ve hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.